Astım nedir? Astım, hava yollarının daraldığı, şiştiği, kimi zaman fazla mukus ürettiği bir akciğer hastalığıdır. Astım ataklarla seyreden kronik bir hastalıktır. Bu hastalığa sahip kişilerde bazen nefes almak zor hale gelir. Belirtileri kişiden kişiye farklılık gösteren astım hastalığı her yaşta görülebilir. Bazı insanlar nadiren astım atakları geçirirken bazıları ataklar nedeniyle günlük aktivitelerini bile gerçekleştiremeyecek kadar zorlandığından yakınmaktadır. Nefes darlığı, göğüste ağrı ve sıkışma, öksürük, hırıltılı solunum astım hastalığının belirtileridir. Genetik ve çevresel faktörler hastalığın görülmesinde etkilidir. Polenler, akarlar, evcil hayvanlar, bazı ilaçlar, soğuk hava, stres gibi faktörlerle reflü ve grip gibi hastalıklar astım ataklarını tetikleyebilir. Astım atakları tedaviyle veya kendiliğinden düzelme gösterebilir. Ailesinden astım hastası olanlar, alerjisi olanlar, sigara içenler veya sigara dumanına maruz kalanlar, solunum yolunu tahriş eden kimyasalların kullanıldığı işlerle uğraşanlar astım yönünden riskli gruplardır. Astım hastalığı belirtilerini hafifletici veya giderici tedaviler bulunmaktadır. Astım hastalarının yaşadığı ortamlarda ev hayvanları, ev tozu akarları, küf gibi ev içi alerjenlerin uzaklaştırılması ve ev içi hava kirliliğine yol açmayacak ısıtma, pişirme, temizlik yöntemlerinin kullanılması astım ataklarının azalmasına katkı sağlar.